Yayılın! Sağa kayın, sağa kayın! Hadi!
Kıyıya inin, yavaş ve sakin.
Tamam, olduğunuz yerde kalın.
Mini dronları gönderin.
Viper'lar, Kartal göründü, ateş izni var.
Isı kaynağı belirledik. İkinci kısımda, Prova tarafında.
Predator 01, hedef bölge ele geçirildi. Patlayıcıları koyun.
Güzel, güzel. Burası Slasher 01. Kartallar içeri giriyor. İkinci güverte. Temiz. Teknik ekip iskele tarafına ilerliyor. İkili noktadayım.
Dalgıç 8-3, dalgıç 8. Eko müfrezesi beklemede kalsın.
Hadi hadi hadi. Çatıdan giriş var. Çatıdan giriş var.
Sola geç.
Helikoptere dışarı çıktığımızı bildirin.
Anlaşıldı.
Takım lideri. İskele tarafında hareket halinde kartallar var.
Sağa kay, sağa kay.
Hadi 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 hadi.
Çeliği kırın!
Vurun vurun vurun.
Ateş!
Roketler yolda. Tehlike.
Kaçıyor, çabuk!
Kaçıyor, kaçıyor. Herkes bölgeden çıksın.
Hayır. Lütfen ateş etmeyin. Durun. Ateş etmeyin.
Yaralıyım, görmüyor musunuz?
Sarın etrafını. Tehlikeli. Etrafını sarın.
Sağlık subayı Ratchet. Ben dostum. Ben otobotum.
O halde niye kaçıyordun?
Optimus bize acil durum mesajı yolladı.
Tüm otobotlara sesleniyorum. Kesin bir saldırı altındayız. İnsanlarla tüm teması kesin.
Hepimiz saklanıyoruz. Bütün otobotlar avlanıyor. Hepimiz tehlikedeyiz.
Chicago'da bir kız kardeşimi kaybettim. Size hiç hoşgörüm yok.
Siz insanların derdi ne? Hayır, lütfen.
Ateşkes! Ateşkes!
O artık benimdir.
Lockdown.
Otobotlar, Decepticonlar, küçük çocuklar gibi sürekli kavga ediyorlar. Evreni darmaduman ediyorlar. Sonra ortalığı ben temizliyorum. Hayatta kalmanın tek yolu var. Nerede saklanıyor söyle. Söyle. Optimus Prime nerede?
Asla.
Bir daha asla diyemeyeceksin.